Ula yeden oğlu hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok?
Güzellik.
Danimarka'da kimleri görüyorsun?
Hayda. <laughs> Sen boş ver, kendin bir şeyler anlat.
Ne anlatayım ben ya? Allah Allah.
O zaman Melek abla anlatsın. Hadi.
Ama ben de bir şey bilmem ki yavrum.
Gelmişsin geçmişini anlatacaksın o zaman.
Ulan vay, ben bilemem de diyemem kuzum.
Ne dersen?
Ne diyeyim kuzum? Kıymet gel de desene şuradan iki kız.
Çok affedersin, öldü Valer Paşa itlere mi kaldı köşeleri, bana mı kaldı yani?
Kıymet. Tövbe estağfurullah.
Ben anlamam öyle işleri, ne yaptım?
He,
Ee, otur.
Ben şimdi konuşursam çok kötü olur işte, karıştırır.
Otur otur.
gel.
Senin çenen iş yapıyor, otur.
Estağfurullah.
He.
Vallahi iki tane konuş kıymet.
<laughs>
Ondan ne var?
Hadi kala.
Buyur.
Konuş, öt.
Ben ne konuşayım ya?
İki tane.
Otur otur şöyle otur.
Konuşacak bir şey yok yok kardeşim.
İki tane olsun, bir tane işte.
Gelmiş geçmişlerden konuş.
Gelmiş geçmiş ne konuşayım? Annem olacaktık şimdi konuşaydı güzel günler.
Ay he.
<laughs>
Hiç aklına siftah gelmez, sonunda gelir.
Ne?
Hiç konuşacak bir şey yok, ne konuşayım kardeş?
Çök çök.
Yok yok.
Çök çök.
<laughs>
Seni bekliyor.
Beni bekliyor da ben ne anlatayım, bir şey bilemem ki anlatayım. <laughs>
Anlat, anlat, anlat.
Sen anlat gelsin.
Memleketimize geldik, geziyoruz.
Anahtar kimde lan?
Eşi dostu görüyoruz, hasret gideriyoruz. Çok mutluyuz yani.
İşte o. İşte o ha.
Yapracıklı olmaktan, köylülerimi görmekten çok gurur duyuyorum, çok da mutluluk duyuyorum yani.
Anahtar kimde anahtar?
Başka bir şey yok.